Selam gençler, UKAB ben hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber lig kasmaya devam edeceğiz. 3. lige ulaştık. Canlı yayınlarda oynuyoruz. Video ara sıra attığım için tam anlamıyla gelmiyor. Destem sabit devam ediyor. Kendi oluşturmuş olduğum deste kazanabilirsek ne ala, kazanamazsak yapacak bir şey yok. Muhalla demişler. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Umarım kazanırız arkadaşlar. Bakalım rakipte nasıl bir deste var. Ben birazcık hızlı atak oynadım ama yapacak bir şey yok der gibi oldu benimki. Rakip hala saldırmıyor. Hala yapmış olduğu saldırı bana çok cazip gelmedi. Ha. Bakayım havai fişekçiyle püskürtebilecek miyiz? Güzel. Bakalım rakipte ne tür bir deste var? Yani okçuyla gene alacak. Ayda. Ayda. Valla adam fena Mortenstein yaptı bize. Aha. Bak bu saldırı güzel oldu. Adam çift taraflı ezdi bizi. Ezdi ezdi. Evet, adam bizi ezdi. Şimdi neymiş? Çok da hücum etmek iyi bir şey değilmiş. Çift taraflı bütün kuleleri kaybettik arkadaşlar. Neyse bir tane vurduk ya. Neyse ki bir tane vurduk kuleye. Sıkıntı yok. He, şimdi cadıyı getirdi. Şimdi bu cadıya bir atar gider yaptırtacak bana. Evet, tam tahmin ettiğim gibi. İşte bu tahmin ettiğim gibi olmadı. Çok çabuk oraya erişmesi. Ya işte Mega'ya vurmaması lazımdı. Oo, çok iyi. Mega iyi zıpladı. Mega iyi zıpladı. Şu anda onun zararına bile bir durum olmuş söz konusu. Kuleyi aldım. Yok artık LeBron James. Yok artık LeBron James. Şimdi Tamam, onu attı. En fazla okları fırlatacak. Okları fırlatsa da bu iş bizde kaldı arkadaşlar ve ilk maçımızda galibiyetimizi alıyoruz. Bir anda adam bize <laughs> bu şans diyor. Ha, şans. Tecrübe tecrübe. Güzel bir galibiyetti. Öyleyse bir diğer maça geçelim arkadaşlar. Bu maç bize neyi gösterecek bilmiyorum ama umarım güzel bir durum söz konusu olur. Evet, güzel. Tamam, sıkıntı yok. Şu madenciyi hızlı bir şekilde alsaydım çok iyi olacaktı. At da bir tane vur, tamam, bereket versin. Bak, bunu bulamayanlar da var arkadaşlar. Tamam mı? Şükredeceksin. Bunu bulamayanlar da var. Şimdi çok acil döndürmem lazım. Aa, gerek kalmadı. Aa, varmış lan. Varmış yokmuş arası bir şey oldu. Problem yok. Güzel. Tamam, bu deste de bize göre sıkıntı yok. Tamam. Problem değil. Şu anda bir tık üstünüz ama demin de gördüğümüz üzere o tık üstünlükler çok bir şey etki etmiyor arkadaşlar. O yüzden ayağımızı denk almamız gerekiyor. En ufak hamlede bize karşı üstünlük sağlayabilir. Tamam, sıkıntı yok. Topu biraz daha yukarı atabilseymişim iyi olacakmış. Öldürdükçe çoğalıyor mu lan bunlar? Tamam. Ne oluyor lan? Değişik bir şey çözemedim. Şimdi haydi çocuklar. Ya bu olmadı işte ya. Bu olmadı ya. O olmadı ama bu oldu. Sıkıntı yok.
O olmadı ama bu oldu. Hiç problem değil. 10 saniye kaldı. Kuleye vuramadı. Vay arkadaş. Çok enteresan. Dönmezse kaybedeceğiz. Vurdu be. Of, çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Yani son saniyede döndü diyebilirim arkadaşlar. Lütfen bu galibiyetlere beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarda kullandığınız orduları yazabilirsiniz. Liginizi yazabilirsiniz. Benim ne kadar ezik olduğumu vurgulayabilirsiniz. Ben diğer maça geçeyim arkadaşlar. Öldüresiye savaşlar devam ediyor. Bu savaşta da rakibin destesini merakla bekliyorum arkadaşlar. Ben başka deste oynayamıyorum. Ne meta desteler söyledi Can kardeşim bana. Ne şeyler sarf etti. Ama Uğur abisi bir türlü o istediği olayı yakalayamadı. Can'ın istemiş olduğu şeyi, düzeni ben kendim kuramadım şu anda kadarki durumda. İnşallah ilerleyen zamanlarda kuracağım arkadaşlar. Ama bu ilerleyen zaman nasıl bir zaman olacak, nasıl bir durum söz konusu olacak bilemiyorum. Ama inşallah en kısa sürede ben de sizler gibi her desteği kullanabilirim. Yoksa çok faydalı bir oyuncu olmayacağım geleceğe dair durumlarımda. Ama ben istiyorum ki arkadaşlar, ben de iyi bir oyuncu olayım. Ben de e-spor oyuncusu olayım. Ama ne kadar zaman olacak bu, ne kadar süre olacak, çok kestirebildiğim bir durum söz konusu değil. Ama bir şekilde bu durumu biz de kendi açımızdan yapacağız. Evet, ilk kulemizi almak üzereyiz. Aldık. Gayet güzel. İyi gidiyoruz. Şimdi diğer kuleye doğru yol alacağız. Sıkıntı yok. Bu iş bizden sorulur. Şimdi o pek katmadan ben şuraya ya döndürebilecek şeyim yok. Kart destem yok. Hayır, madenci nereye attı la? Yanlış tuşa bas. Serçe parmağım dokundu ekrana. Yok artık. Arkadaşlar iyi savunma yapmam gerekiyor. Yoksa patlayacağım. Yoksa patlayacağım ki hem de ne patlayacağım.
Aynen burada olduğu gibi sağlam patlayacağım. Bir an evvel ikinci mega şövalyeyi bir daha çıkartmam lazım. Aynen şurada olduğu gibi. Mega'yı buraya salladık. Ardından madenci atmıştık. Yarasaları da gönderdik. Evet, artık bu galibiyet için son saniyeler bence gayet güzel. Yani beğeni atmazsanız da sizin ayıbınız diyeyim. Ne diyeyim yani, ben bu kadar üst üste galibiyet alacağım. Hani bu kadar emek sarf edeceğim. Siz beğeni atmayacak. Siz bilirsiniz arkadaşlar, ısrar etmiyorum. Ama lütfen beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ben bu desteği kullanıyorum. Umarım siz daha güzel desteler kullanıyorsunuzdur ve bana önerirsiniz. Israrla önerin. Bir dahaki ay güncellemesinde üyelik alacağım. Ama hangi üyelikten alsam karar veremedim. Onun kararında bana yardımcı olursanız sevinirim. Lütfen beni desteklemeyi unutmayın. Canlı yayınlarda görüşürüz. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda canlı yayında görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.